Merhaba sevgili kovalar, Şubat ayına hoş geldiniz. Şubat ayı gerçekten çok zorlu bir ay ve sizler de en çok etkilenen kuşaktasınız. Evet, keşke güzel şeyler söyleyebilsem. Umarım size fırsatlarıyla gelir, bolluğu, bereketi, neşesiyle gelir. Yoğun bir e, güneş tutulmasından geçeceğiz. Satürn Koç burcuna ilerleyecek. Uranüs retrosunu bitiriyor. Merkür ayın sonunda retro yapmaya başlıyor. Çok yoğun gündemler var. Hayırlısıyla gelsin. Evet, hemen şöyle bakalım. iki Şubat Aslan Dolunayı olacak. sıfır bir sıfır dokuzda erken sabahın erken saatlerinde olacak ve aynı zamanda Berat Kandilimiz. İyi kandiller diliyorum şimdiden. Mübarek güzel günlere vesile olsun diyelim. Hepimize şans, bolluk, bereket getirsin bu güzel kandil günleri. Ve sizin için sevgili kovalar ve yükselen kovalar yedinci evinizde gerçekleşiyor. Zaten bir ve yedi aksınız çok aktif olacak. Astrolojide en yoğun akslardır bunlar. Bu yüzden ikili ilişkileriniz, seçimleriniz, tercihleriniz ve karşı taraftan aldığınız tepkiler çok yoğun etki alanınızda olacağını gösteriyor bu ay. Zaten Kova burcunda sizin burcunuzda bir güneş tutulması var. Fakat dolunaya baktığımızda hemen karşıt evinde Aslan dolunayı evlilik, ikili ilişkiler bu anlamda netlik kazandığını gösteriyor. Tüm yıl boyunca Kova ve Aslan aksına geçecek ve bu da aslında bir e, mihenk taşı diyebiliriz. Bir gösterge, önemli bir gösterge. Karşınızdaki kişilerle ilgili duygularınızın yükseldiği, beklentilerinizin ortaya çıktığı, kendinizi ifade etmek, görünür olmak, kişilerle etkinizin de arttığı bir süreçte olacağınızı işaret ediyor bu dolunayda. Tabii ki biliyorsunuz sevgili kovalar aslan enerjisi, asil, işte o güneşin verdiği bir insan biliyorsunuz aslan ve sizin için burada egolar çok ön plana çıkıyor. Karşı tarafın egosu, görülmek, egosal durumlar, tabii ki görünür olma ihtiyacı, takdir edilme ihtiyacı, kalpten ifadeleriniz ortaya çıkacak sevgili kovalar ve yükselen kovalar. Burada cesurca hislerinizi partnerinize, etrafınızdaki kişilere, tüm ikili ilişkilerde etkinizi ortaya koyacaksınız ve ihtiyaçlarınızı ortaya koyacaksınız. Burada güç dengeleri, ben biz ifadesi yeniden burada tanımlanmasına yardımcı olacak Ay Aslan. Ay Aslan biliyorsunuz yürekli aslanın yanlış yerde çıkışları demiştik yedinci ev. Çünkü M C ile Mars burada karşıtlık yapıyor olacak sizin tam birinci evinizde. Biraz karşı tarafla ilgili, kişilerle ilgili biraz duygusal yoğunluğunuz var sevgili kovalar ve yükselen kovalar. Sevmek, sevilmek, gerçek bağların, sevginin anlamını sorgulamak. Burada kendinizi ortaya koyacaksınız. Bu ilişkide kendim olabiliyor muyum? E, ailemle, kişilerle, sevdiklerimle, çocuklarımla aslan çok güçlü bir şekilde bu sevgi ve kalp gücünü sembolize ettiği için kendinizi cesurca ortaya koyacağınızı gösteriyor. Fakat burada tabii ki stresli, gergin, huzursuz çatışmalara da mahal verebilir bu sürede. Çünkü duygusal etkiler demiştik, yükselen duygusal etkiler ve duygusal bağlar.
Siz bu bağlarla ilgili karşı tarafa aynı zamanda siz kovalar özgürlükçü, eşitlikçi, dahiyane burçlarsınız. Alışılmışın dışında o ilişki kalıplarından çıkmak için bir takım söylemler, bir takım açıklamalar içinde olabilirsiniz. Fakat karşı taraf bunu, kararlarınızı e, dilediğiniz gibi algılamayabileceğini de gösteriyor. İlişkilerinizde tamamlanma, kararlar, yüzleşmeler ortaya çıkartabilirim der Ay Aslan Burcu'nda. Karşı taraf tabii ki Mars'la demiştik sert bir etkileşim var. Evlilik, ortaklık, yüksek konuşmalar artabilir. İlişkiler kimileriniz için güçlenirken bazıları için tamamlanma, sonlanma, hani bu kişi de böyleydi, zaten ben bunu anlamıştım dediğiniz net bir yüzleşme içinde de olabilirsiniz. Tabii ki demiştik ya aslan enerjisi kalp, kovanın o bilinçli, özgürleştirici, bağımsız yanıyla birleşiyor olacak. Bunları dengelemek önemli. Yani karşı tarafa duygusal olarak o sevgi bağını açıklarken kovanın o özgürlükçü ve bağımsız yanlarını bir arada sunabilmeyi anlatan bir aslan geçişi olacak. Tabii ki bu kimilerimiz için çok doğal bir şekilde gerçekleşecek. Tamamen bunları görmek, ayırmak, yol ayrımları da verebilir. Kimilerimiz için de tabii ki gerçek sevgi bağı, hem kendimi özgürce yaşayabildiğim, hem kendimi parlatabildiğim, hem de karşılıklı olarak birbirimizi beslediğimiz bir ilişki bağıdır diyorsunuz adeta sevgili kovalar ve yükselen kovalar. Gerçekten çok da doğru söylüyorsunuz. Hayırlısı olsun, bakalım ne gibi konularla size gelecek bu ay aslan. Tabii ki o aslan enerjisiyle bunları sunmak, göstermek sizi rahatlatacaktır bir noktada. Ama tabii ki o öfke çıkışına karşı tarafta hani ifade ederken bu noktalara dikkat etmek önemli olacağının altını çiziyor. Ve para konularına baktığımız zaman yeni kararlar, yeni fikirlerinizi ortaya çıkartıyor Ay Aslan. Yeni gelişmeler, yapmak istediğiniz konular üzerine gitmeler. Burada birazcık risk almalar ön planda ama dolunay olduğu için tabii ki dikkat etmek önemli. Öte yandan tabii ki tamamlanmalar da var. Bir takım konular tamamlanacak parayla ilgili, verimle ilgili. Diyeceksiniz ki verim getirmeyen konuları eliyorum. Yaşamımda özellikle e, günlük yaşamda yaptığınız işler güzel bir bereket getiriyor olacak sizlere. Ve sağlık konularına baktığımızda kalp ve kalp sağlığı çok etkin. Ee, sevgili kovalar, yine sağlıkla ilgili çok etkin bir alanda olacaksınız bu ay. Özellikle yaralanmalar, baş, e, işte migren ağrıları, burada hemen aslanın karşı evinde olacağı için e, burada yüzünüz, bakımlar, güzellik, bunlara dikkat etmek gerekiyor. Risk almamak gerekiyor. Uykusuzluk, kan dolaşımı, kalp sağlığı, bedeninizin o elektroliz dengesi çok etkin olacak. Buraları tabii ki olabildiğince desteklemeniz önemli olacak bu süre zarfında, güzelliklerle gelsin.
Ve dört Şubat Uranüs Boğa burcunda retrosunu bitiriyor olacak. Evet, dördüncü evinizden geçen bir Uranüs vardı. Kıymet vermek, değer vermek, somut olarak gerçekçi şeyler görmek, toplumdaki yeriniz, statünüz, eviniz, malınız, mülkünüz bu alanda hareket eden bir retro sürecindeydi. Şimdi artık ileri döneme geçecek. Buradan özgürleşme ihtiyacınız, ilişkilerden özgürleşme ihtiyacınız, eviniz, malınız, mülkünüzle ilgili sıra dışı farklı konular içinde, sıra dışı çözümler içinde olacaksınız. Yine aile dinamikleriyle ilgili değişiklikler oluşabilen bir dönemde olacak. Ee, hızlı gelişmeler, aydınlatıcı, parlak fikirler, birden oluşabilecek ilginç konular, fikirler, bunlar ortaya çıkabilir ve ilginç haberler ve olaylar hızlanmaya başlayacak. Tam da ev işleriniz, aile işlerinizin içinde olan bir Uranüs görüyoruz. Hayırlısıyla gelsin diyelim. Ve yedi Şubat Merkür Balık burcunda ve on Şubat Venüs Balık burcunda yücelimde olduğu çok güzel bir yerde hareket ediyor sevgili kovalar. Burada işte para işlerinizle ilgili daha olumlu güzel bir noktada çalışıyor olacak. Burada işte kendinizi ifade etmek, kişisel gelişim için daha verimli bir yerde olacak. Merkür de zaten Uranüs'le e, dik açıyla, kareyle bağlanıyor ama bir ayıltıcı, uyandırıcı bir etki var burada. Belki ailenizin içinden gelen bir haber, belki e, evinizin satışı varsa bununla ilgili bir satış pazarlama hikayesi varsa bununla ilgili bir durum. Yine kağıt, evrak işleri, burada ani oluşacak bir durum sizi ayıltacak, uyandıracak ve parayla ilgili güzel bir şekilde düzen kurmak, likit para akışı ile ilgili güzel bir süreçte olacak. Venüs zaten Kova burcundan çıkacak, tam kritik derecelerde çıkıyor olacak sizin için. Birinci evden ikinci eve doğru geçecek. Bu süre zarfında tam o geçiş yaparken dokuz on Şubat süresine dikkat. Sadece orada kritik bir açı yaparak geçecek. O sürece dikkat. O anlamda e, bu iki gün sonrasında daha olumlu noktalarda ilerleyecek. Ve on iki Şubat'a baktığımızda Merkür, Venüs, Kuzey Ay düğümü bir arada. Çok güzel. Yine likit paranızı arttırmak, günlük işlerinizden verim sağlamak. Çünkü burada Jüpiter'le güzel bir açı yapacak Venüs. Üçgen yapıyorlar. Yine işleriniz, yolculuklarınız, hem yurt dışı hem kağıt, evrak işleriniz buralar aktifleşiyor olacak. Lilith de Yay burcunda tutkular ve hayalleri gerçekleştirmek üzere sizin ileri planlarınızla ilgili gelişmeleri destekliyor olacak. Bugünleri kullanabilirsiniz. Ve on dört Şubat Satürn Koç burcuna geçiyor. Satürn sıfır derecede tarihi bir Neptün'le beraber geçiş yapacak. Dünya üzerinde hiçbir zaman görülmemiş karmik ve kadersel sıfırlanma yaşanıyor olacak. Ve sizin için üçüncü ev konuları. Bunu çok detaylı bir şekilde YouTube kanalımda çektim. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, oradan bulabilirsiniz. Satürn, Neptün sıfır Koç kavuşumu diye geçiyor.
Tarihi sıfırlanma tam üçüncü evinizde gerçekleşecek. Özellikle yakın çevreniz, dostlarınız, arkadaşlarınız, yepyeni çevrelere dahil olabilirsiniz. Eylemleriniz değişiyor. Yepyeni kadersel karmik karşılaşmalar, yeni işler, yeni sorumluluklar elde edeceksiniz. Adeta o karmik ve kadersel döngülerimizin sıfırlandığı bir noktadayız sevgili kovalar. Net, ölçülü bir şekilde düşüncelerinizi ortaya sunmak, savunmak, bazen cesaretle ilgili, düşüncelerinizi cesaretle ortaya koymakla ilgili, bazen de o yaptığınız düşüncelerle ilgili biraz geri çekilmekle ilgili ve eyleme dönüştürürken buradaki sınavlardan geçeceksiniz. Yani bu işe atılmalı mıyım, atılmamalı mıyım? Bu düşünceyi cesurca savunmalı mıyım, savunmamalı mıyım? Yine burada az ve öz ifadelerle belki de ve az ve öz çevrelere doğru giderek kendinize sistem kurmak üzere çalışacak önemli bir Satürn geçişi hayırlısıyla gelsin. Ee, gerçekten önemli etkilerle e, bizlerle olacak ve bu videoyu tabii ki kapsamlı olarak diğer videomdan da izleyebilirsiniz sevgili kovalar. Ve on yedi Şubat parçalı güneş tutulmamız geldi. Kova güneş tutulması sizin burcunuzda, yeni ay aynı zamanda ve Türkiye saatiyle öğleden sonra on beşte olacak. Ani etkilerle zorlu yıkıcı güneş tutulması. Birinci evinizde gerçekleşiyor. Çok etkilenen bir yerdesiniz. Plüton Kova'da burada, sizin burcunuzda birinci evde. Yaşamda etkin roller, ben kimim, ne istiyorum, yaşamdan beklentilerim, karşılığını alıyor muyum, karşılığını aldığım şeyler neler? Kova vurgusu, sizin vurgunuz çok yüksek olacak. Sizler dahiyane, teknolojik, dijital konulara yatkınlığınızla e, meşhursunuz sevgili kovalar ve yükselen kovalar. Özgürleşme, bağımsızlaşma, otantik olma, adil olma, bu konularda yeniden bir yol haritası çiziyorsunuz. Adeta bir devrim yapıyorsunuz sevgili kovalar. Kendinize ve karşınızdaki kişilerle yepyeni başlangıçlara, yepyeni noktalara doğru geçiyorsunuz. Adeta bir kırılma noktası da diyebilirim. Eski kalıpları tamamen yıkıyorsunuz. Geride bıraktığınız kökten bir dönüşüm içine giriyorsunuz bu güneş tutulmasıyla. Zaten altı aya sirayet edecek. Bakın bugünden, yani on yedi Şubat'tan itibaren başlayacak etkiler sizi ileriye doğru devam ettirecek. Görünüşünüz, etkiniz, yaşama bakışınız, her şeyi tamamen yenileyecek. Hayırlısıyla gelsin. Hayat döngünüzde yepyeni radikal kökten değişimlere kararlar alabileceğiniz bir süreçte olacaksınız. Dış görünüşünüz demiştik, tarzınız, saç kesiminiz, belki bedensel değişimlerden de geçebilirsiniz. Cesur başlangıçlar demiştik. O Satürn ve özellikle Neptün'ün demiştik. O düşünceler, düşüncesel boyutta, karmik ve kadersel boyutta yepyeni seçimlere doğru yol alacağınız bir sürede olacaksınız. Hani ben buyum deme e, noktasına geleceksiniz. Özgürleşeceksiniz. Ve tabii ki zorlu bir geçiş. Çünkü burada hem Plüton Kova var hem Mars'la beraber geçiş yapan çok etkin bir geçiş olacak. Çok sert bir yön değişimi veriyor.
Aynı zamanda güneş tutulmasının diğer bir yönetici gezegeni Uranüs de ileri hareketinde ve dik bir açıyla bağlanacak tam birinci evinizden. Dördüncü ev çok sert bir şekilde geçiyor. Yani hayırlısı olsun gerçekten yaşamda neyi değiştiriyorsanız, hani derler ya altının üstünden daha iyi olmayacağını nereden biliyorsunuz? Yani burada bir şeyleri artık çizgi çiziyorsunuz. Yani hem evle ilgili yepyeni bir fırsat da olabilir bu. Çünkü birinci evinizde özellikle çok aktif olacağı için burada herhangi bir gezegen kombinasyonunuz varsa haritalarınızda lütfen bakın. Karşıt evi ve dördüncü ev. Buralardan herhangi bir gezegen transiti kendi haritanızda alıyorsanız çok etkin olacak, önemli yön değişimleri hem ev hem aile konularında etkin. Lütfen bu süreyi dengelemeye çalışın. Ee, tabii ki endişeye ve korkuya mal vermek istemiyorum. Fakat gezegen kombinasyonları tamamen bir şeyler yenilenecek der. Otantik kişiliğinizi sergileme fırsatı sağlayacak. Ve tabii ki bazı kişilerle mesafe koymak. Bir kere çok zeki ve çok etkin olacaksınız. O yüzden Uranüs'ün bu uyandırıcı noktalarla beraber pek çok noktada ayılıyor gibi size yeni yönlere, yeni fırsatlara doğru kapıda açabilir bu sürede. Tabii ki para, sağlık konuları çok etkin demiştik. Büyük yön değişimleri yaparken bu süreye lütfen dikkat. E, riskli atılımlar atmamak önemli olacak. Para konunuzu yönetmek, para kazançlarınızı arttırmak, güçlendirmek üzere hareket edecek. Dengenizi burada lütfen korumaya çalışın. Zor bir geçiş olacak. Ve sağlık konuları önem vermeniz gereken en önemli noktalardan biri kalp ve beden sağlığı. Burada dolaşım sisteminiz, kan dolaşım sisteminiz, hastalıklar, bunlara karşı özellikle kafa bölgesi, işte migren ağrıları, uykusuzluk, beslenme düzeni burada çok etkin bir şekilde e, giriş yapıyor olacak güneş tutulması. Burada lütfen bedeninizi koruyun, uykunuzu, beslenme düzeninize bu sürede çok riskli ani kararlar almamak, gelen değişen konuları hoş, sakin ve olumlu bir şekilde ele almak size kazanç sağlayacak sevgili kovalar ve yükselen kovalar. Güzelliklerle gelsin. Gelecekteki sen sizi daha büyük bir hizalanmayla yeni kapılara, yeni oluşumlara geçtiğinizi, bolluğu bereketinizi arttırmasına vesile olsun sevgili kovalar ve yükselen kovalar. Belli ki yepyeni bir hizalanmaya, yepyeni bir döngüye doğru gidiyor olacaksınız. Hayırlısıyla gelsin. Ve on sekiz Şubat Güneş Balık burcuna geçiyor. Çok güzel. Tam ikinci evinizde. Güneş tutulmasının hemen akabinde daha yüksek güzel enerjilere doğru geçiyor olacağız. on dokuz Şubat zaten Ramazan ayımızın başlangıcı. Burada likit paranız gelecek. Daha olumlu, daha ılımlı, daha empatik, daha iyi bir noktaya doğru taşınıyor olacak. Ve ayın en önemli güzel günleri yirmi iki Şubat Pazar ve yirmi üç Şubat Pazartesi en şanslı günler. Güneş Fomalhaut kavuşumuyla beraber güzel, mistik, ruhani yönden geliştirici noktalarda olacaksınız. Tam ikinci ev. Kişisel gelişim, kişisel değerleriniz, ilham verici etkiler, para konuları, bunlarda aktif iyi bir şekilde geri dönüşler alabilirsiniz. Aynı zamanda tabii ki vizyoner, İlham verici noktaları çalıştıracak baş melek Cebrail'i de sembolize ediyormuş. Ve ayın en kötücül günlerine geldik. yirmi altı Şubat'la yirmi yedi Şubat en zor günler. Ayı biraz zorlu kapatıyoruz. yirmi altı Şubat Perşembe günü Merkür Retrosu başlıyor. Tabii ki ikinci evinizde başlayacak. Para konularına bu sürede çok çok dikkat. Paranızı korumak tabii ki bu sürede önemli olacak. Merkür Retrosu'yla bir takım gündemde olmayan masraflar ortaya çıkabilir. Konuşmalara, yanlış anlaşılmalara, manipülatif etkiler doğabilir. Bu süreye lütfen çok dikkat sevgili kovalar. Ve Mars birinci evinizde Uranüs'le beraber tam bir kare yapacak. Bu sürede tehlikeli, e, korkmayın ama ev içindeki kazalar, yaralanmalar, hızla oluşacak durumlara karşı çok dikkat. Kafa bölgeniz demiştik. Yaralanmalar, kazalar, ani kararlara dikkat etmeniz gereken bir süre. Öfke patlamaları, e, oluşacak durumlara lütfen çok çok dikkat. Güzelliğiyle, bolluğuyla, bereketiyle gelsin. Çok büyük etkiler alıyorsunuz. Güzel bir ay diliyorum.